Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta maden bu kazacağız arkadaşlar.
Ne oluyor ne oluyor?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün yanımda Meryem ablam, Ayşe ve Bera abim var. Hepinize merhaba.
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 Arkadaşlar bugünkü amacımızı size anlatayım. Şimdi madeni aşağıya doğru kazıyoruz arkadaşlar. Kazdıktan sonra arkadaşlar en çok en güzel madenleri bulan arkadaşlar kazanacak. Şimdi biz dört kişiyiz. Mesela ben elmastan sekiz tane buldum. Diğerleri işte dört, iki tane falan buldu. Demirden altmış dört tane buldum. Yani öyle arkadaşlar. En güzel madenleri kim toplarsa o kazanacak arkadaşlar. Bir de bunlara puan belirlesek mi beraber?
Efendim?
Bunlara puan belirleyelim mi?
Ama en son belediye hareket topladıktan sonra.
Tamam arkadaşlar.
Ama o sabah yapmışsın sana.
Şimdi arkadaşlar bu arada toplam süremiz on beş dakika.
Sabah yap. Fırlar var.
Ayşe, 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 Ayşe.
Arkadaşlar başlıyoruz. Direkt aşağı doğru kazıyoruz. Yalnız birbirinizden birazcık uzaklaşın yoksa madenler aynı şey olur.
Doğru, ben biraz uzay gibiyim şuradan. Hop Asya'ya gidiyorum ben.
Aşağı doğru kazalım şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar meşaleyi unutmuşuz. Meşaleyi de şimdi verdim herkese. yüz kırk iki tane.
Yusuf şeyi ayarla. Ölünce eşyalarımız gitmiyorlarsa ayarla.
Aha, öyle zaten. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar aşağıya doğru.
Ben bayağı bir kazdım. kırk yedi, kırk yedinci kattayım.
Ne kadar oldu?
Arkadaşlar mikrofonu kapattım.
Hayır canım gidiyor.
on birinci kata gideceğim şimdi. Mikrofon kapalı.
Ben yaptım.
İşte burada elmas bulmaya çalışacağım. Mikrofon kapalı şu an. Açayım.
Can yapmam lazım biraz.
Kaçıncı kattasınız?
Ben yirmi sekizinci kattayım. Suyun altında gibi bir yerdeyim ben.
kırk sekiz.
Aha arkadaşlar bu da önemli çünkü mesela en çok kimde varsa o bu bir puan alacak arkadaşlar.
Ortadaki.
Mesela bende en çok bundan var. Eşitse ikimiz de bir puan
Kömür sayılır.
Sayılır.
alırız.
Kömür sayılır mı kömür?
Aha tabi sayılıyor. Her maden sayılıyor. İsterseniz Nether'a bile gidebilirsiniz. Ya da Nether olmasın. Boş ver Nether'ı.
Ah. Evet. Yok yok. Hayır.
Kömür bir tane gördüysen.
Arkadaşlar bu videoya on like atarsanız çok sevinirim.
Bir dakika Meryem. Hayır öldüm.
<laughs> Öldü ya.
Ne yapayım ya, su, sulu bir yerdeydim. Yapacak bir şey yok.
Zaman kaybediyorsun Berabi.
Ha şu an çok iyiymiş.
O benim bir tane demirim var ya, alabilir misin o demiri? Aldım bilmiyordum.
Son Ö- Ömer'in önceki son şey hareketi.
Ben var ya hiçbir şey bulamadım. Redstone'la lapis buldum.
Suya aslında suyun altında demirler vardı ama onu alamadım.
Ben tek kömür buldum.
Nefesim bitiyordu.
Nether'a gitmeyin tamam mı? Nether'a gitmek olmasın. Bir sürü uğraşırsınız.
Hayır, hayır ya.
Ha.
Bir nereye gitmek isteyen gidebilir. Ben gitmem de.
Tam ne der zaten madeni ha. Ne altın toplayabiliriz evet.
Hani şöyle bir şey var ya böyle beyaz beyaz taş gibi bir şey var beyaz böyle. Böyle böyle
Kuvarts.
Buldum, demir buldum.
bir şey bir şey var böyle.
Demek ki olsun hayat. Aslında benim değil çünkü her her gidemez ben
Bu arada demiri pişirmenize gerek yok ha.
Yok ya bir şey. Ha ne, nereye ekmek yok tamam nereye ekmek yok.
Ben mağara arıyorum şu an. Mağaralarda bayağı bir şey oluyor.
Ben okul birinci şeydeyim.
Ve çünkü orada hiç araban gitmiyor direkt yürüyorsun yani.
Ben Bedrock'a kadar indim sonra şimdi ortaya çıkıyorum.
Bir bol kömür falan toplayın yani pişirmek için.
Bedrock'a kadar indin mi?
Efendim?
Arkadaşlar her maden önemli. Hepsini almamız gerek.
Doğru. Doğru kömürler pişirmek. Bence kömürler saymayalım çünkü kömürleri piş pişirmek için de kullanacağız ya.
Hayır ya normal e, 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 e,
Yok yok. Demiri pişirmenize gerek yok. Demiri pişirmeseniz de oluyor.
Hayır ya pişirmek gerekiyor. Yoksa yoldan çok kolay yani.
Zaten o, oyun zor oluyor ki. Heh.
Ama işte odunumuz yok ki Mer- Meryem abla, odunumuz yok. O yüzden gerekmesin.
Doğru bence pişirmek gerek varsa kömürleri de sayabiliriz.
Oo, arkadaşlar! <laughs> Elmas buldum.
Gerçek mi?
<laughs> Oyunun birincisi buradan belli.
Gerçek mi? Yusuf Yusuf. Ne ya? Çok iyi.
Kaç tane olduğunu söylemeyeceğim. Arkadaşlar hiçbir hile yok. Zaten siz görüyorsunuz.
Manşetler bir işe yarıyor mu aslında?
Hı, tam kaçıncı kattayım?
Efendim?
Manşetler bir işe yarıyor mu?
Buldun mu? O bir öyle bir şey oluyor. Bir çok, çok fazla demir oluyor.
Ayşe yalnız yanıma gelemezsin.
Aa, kapadım.
Ne diyor? Ne diyorsun?
Hmm.
Yanıma geleme, kimse birbirinin yanına gelmesin, tamam mı?
Ha, Meryem Minecraft bulmuş.
Çok iyi ya.
Orada çok fazla demir olur.
Ben demir buldum.
Demiri geç, belki elmas bile bulur orada.
Ya ben ben var ya şey düştüm manşet bir şey yani ne
Tuzak.
Hı.
yapayım. Ben bir sürü altın buldum.
Ha, ben hiç bulamadım ya.
Arkadaşlar.
Ben bir tane, ben bir tane değil bulamam aslında. Ha, hayır, hayır bir tane buldum bir tane buldum.
Ben on, on iki.
Bir çok az buldum ama yani çok az.
Berabim herhalde. Beraber sen ne buldun?
Ben bir tane demir buldum ben.
Tamam pişirmek gerekmiyor tamam söyle ya.
Ben on altı tane demir buldum.
Tamam pişirmek tamam şey yapma söylesene.
Ben zaten dedi Yusuf.
Ha pişirmek gerekmiyor mu? Tamam. İyi pişirmek gerekmiyor.
Üç kuruşuna görüyorum. Oraya kadar gitsem mi?
Ya bu
Bu arada az kaldı ha, bakıyorum şey. yedi dakika kalmış. Nasıl geçti ya öyle?
Yes, demir.
bu kaldı.
Demir buldum sonunda.
Hı, hiçbir şey çıkmıyor. Ondan sonra.
Lan açak gerçi.
Arkadaşlar yedi dakika kalmış.
Ha?
Şimdi altı dakika oldu. Çok az kaldı arkadaşlar. Hemen kırmam gerek. Yalnız beş diamond, sadece beş elmas buldum.
Ne diyorsun ya?
Demir de az buldum ben. Ha, hızlı olmam gerek.
Aa, Yusuf'un beş elmas bulunu aldık.
<gasps> Nasıl dedim ya? Ha ha şaka yaptım.
Tabii.
Hayır gene sulu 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 bir yere düştüm, hayır.
Hı.
Hayır aynı yer gene örümcek sesi geliyor. Ha tamam deliğimi buldum sonunda.
Tabii bakıyor.
Hayır.
Hızlı olun, hızlı.
Ha, tamam. Tamam ölmedim ölmedim.
Bedrock'a geldim ben de ya. Hiçbir şey çıkmıyor ama.
Ha tamam tamam.
Hızlı olun.
Oh yes. Ya.
Kaç dakika kalmış arkadaşlar, bakıyorum.
En,
altı dakika.
tamam. En çok kömür ben bulacağım bulacağım abi. Çünkü bir, bir tane kömür buldum ben.
Kömürün adamı.
Evet, Bedrock'a geldim yine.
Oh yes, kömür altında demir buldum. Kömür altında demir çıktı.
Ya.
Altında demir
Meryem ablam birinci olabilir bu arada. Oha, tamam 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 tamam. Hemen kıralım. Süremiz az kaldı yalnız. Tamamdır. Arkadaşlar eğer biraz daha diamond bulu, bul, bulursam arkadaşlar birinciyim herhalde.
farklı
Diamond'da. Aa su. Ya hiç iyi olmadı. Nereden geldi bu su?
O en tamam taşlar doluyor ya resmen.
taşak sayılmaz ama. Ben yiyeceğim.
En, en, en çok taşı olan yer.
Benim yirmi üç tane demirim var.
Hayır.
Hayır ya, taş sayılmıyor. Taşı herkes toplar. Ya of, çakıl var burada da arkadaşlar. Vaktimiz gidiyor.
Aa evet altın buldum.
Ne ya, ben altına bir geldim diye umutlanıyordum.
Altın ben hiç bulamadım.
Ben, ben de çok.
Al, altını geç, daha ben şey bulamadım yani. Demir bulamadım adam gibi.
Sen ama diamond buldun değil mi?
Tamam sadece en çok olan kazanıyor. Daha iyi değil ki o diamond'sı. Hemen buraya bir şey
Ben Bedrock'a gelip duruyorum.
Suyun içinde şeyler, iki tane şey var.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Ama ben bir istemiyorum şurada. Ama gitmiyorum aslında.
Arkadaşlar yok. Arkadaşlar.
Sadece
Aha demir. Bir tane daha elmas bulmam gerek.
sadece bir tane sadece bir tane redstone buldum.
Bende bir sürü redstone var beraber.
Redstone buldum. Redstone buldum. Redstone buldum.
Ya her yerde çakıl var ya. Bu ne ya?
Ben şey de istemiyorum.
Çıldıracağım.
Heh tamam.
Kaç tane redstone bulmaktın?
Ben çakılları ama şeyle e, metallerle uğraşmam.
Sadece madenler sayılıyor. Sadece madenler.
Kaç tane redstone bulmaktın?
Tamam.
Benim bir sürü var beraber. Redstone'da birinci ol- olacağım. Arkadaşlar bu maçı kazanacağım ben.
Oh yes, burası altın.
Ya altın altın hiç bulamadım. Altın da siz kazandınız, o belli.
Ya dördüncü katındayım. Bir tane bir şey.
Hı, pişmiş altı. Oh! Kulak şişme gibi. Evet.
O ben lapis bulmuş.
Enchanted book buldum.
Ben onu sizin bulduğunuz lapisi falan buldum, tamam mı?
Bu oyun,
Ama şey bulamadım yani. Adını unuttum ya.
bu oyun sonunda no, no, bu oyun sonunda normal bu topladığımız eşyalarla normal oyun oynayabiliriz. Çünkü çok güzel şey yakalıyoruz. <laughs> Yani oynayan kalabiliriz.
Ha, oynayabiliyorsun gibi yani.
Ulan ya hiçbir şey çıkmadı.
Ben diamond buldum sandıktan.
İki tane.
Kanka bunu sen söyle.
Niye söyledin ya iki tane diamond'ının olduğunu?
Yani sonuçta ne olacak Yusuf yani. Sonuçta istesem bile yani, iki, yani sonuçta diamond ne kadar bulursan yani böyle şey değil, daha toplayıp toplayıp biraz, biraz da diamond toplayayım diyemezsin yani.
Yine de söyleme, geçmeye çalışabilirler.
Ne oldu ya?
Nereye düştüm ben ya? Dökmedim bir yerdeyim şu an.
Aynı sandım. Aa. Aa bu, bu ne ya? Buraya ben mi yapmıştım?
Yeşil bir tane su var burada.
Ha buraya ben gelmiştim doğru.
Mineshaft'tan aşağı düştüm.
Hı.
Hmm.
Aynı yere tekrar mı geldim?
Gördüm.
Kaç?
Oh.
Ay.
Bir kazma kırıldı, ikincisi kırılmak üzere, üçüncüsü sağlam.
Benimki ikinci kazma kırılacak. Evet, benimki de öyle. Yok ya, ben ben buralara hiç girmeyeceğim.
Çok fazla kömür buluyorum ya ben.
Ben yalnız hiçbir şey bulamıyorum.
Karnınızı doymayı unutmayın.
Efendim?
Herhalde ya üçüncüyüm ya ikinciyim.
Wow. O ya gördüğün gibi.
Bana elmas gerekiyor, elmas. Şimdi ben elmas buluyorum bir sekiz tane.
Evet. Koyayım bak gerçekten mesela.
Arkadaşlar şunun arkasından elmasın çıktığını düşünsenize. Çıkmadı. Benim bir kazmam kaldı.
Yirmi
Bu arada kaç dakika kaldı bakıyorum. Bir dakika. Allah çabuk.
Aa bir dakikamız kalmış, hızlı olun.
Çabuk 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 bitiyor.
Hadi artık daha. O biraz daha kömür.
Bak bit bittikten sonra tamam kill çekiyoruz. Herkes e, şey yapacak.
Hayır, sen ne yapıyorsun? Bittikten sonra direkt yani şey yap, yukarıya çık veya kendini yukarıya ışınla. Şey, o ortadaki sayının değiştiriyor.
Yok yok herkes herkese kill çekeceğim.
Sonra herkes kendini,
Çünkü bazı kırabilir yani.
herkes birbirine ışınlansın işte. Öyle de olabilir.
Ben herkese kill çektiririm.
Bilmiyorum.
Bitiyor. Bitiyor, saniyeler kaldı.
Hadi di diamond diamond elmas.
En az
Son saniyede el, Beri abi son saniyede elmas buluyor musun düşünsene. Bitiyor tam.
Ama kazandım. Sen ne?
Hadi ya hadi.
Aa, bir kısım mı? Bu, bu, bu da mı beyaz yok?
Evet, sonra elimizi
Aa beyaz redstone, yes, hadi hadi hadi. Redstone'a kas kas kas.
Evet.
Ya yine mi yok? Hayır.
Ben yalnız maden olsaydı bitmişti ya sizin işiniz.
Hadi. Hadi. Hayır, ikinci şeyden kapıyı kırdı benim.
Bitti. Bitti. Herkes dursun.
Oh, oh, görüşürüz.
Herkes dursun.
Tamam.
Bitti.
Ben durdum.
Arkadaşlar süremiz bitti. Arkadaşlar süremiz bitti. Onları bir tane kesin.
Oyundan işte.
Keşke patlasaydı.
Ya.
Bak şimdi.
Hey hey.
Yusuf, Yusuf herkese bir tane sandık koy Yusuf. Herkesin, herkesin yere sandık koy.
Evet, herkese bir tane sandık koyacağım arkadaşlar şimdi.
Doldursun.
Ben bir tane Creative'ye geçeyim koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar intihar etmeyin bakın. <laughs> Hayır.
Ne sandık? Neden? Şey, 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 Yusuf koyuyor mu?
Ar- herkes herkes sandığına madenleri koysun. Herkes sandığına madenleri koysun.
Ben de koyayım her şeyimi.
Dur ben daha koymadım. Durun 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 durun.
Başka da yok arkadaşlar.
Kimin sandığı? Benim sandığım mı?
Ben koyuyorum.
Ben sandıklar mı buluyorum ya?
Koydum.
Hayır. Bir tek bir tek bir tek diamondları diamondları yapacağız diyorum.
Koydum. Bakayım yaptığın içine. Wow. Herkesin ne bakmak istiyorum.
Hayır, bakma bakma bakma. Bak şimdi. Bakın şimdi.
Hadi inşallah.
Bakın ilk önce benimkinden başlıyoruz, tamam mı? Kimse almayacak, tamam mı? Almasın. Bakın şimdi benimkine bakın.
Hayır, hayır ben şey yapalım. Ben, ben şey yapalım. Mesela önce kömürden başlayalım. Herkesin kaç tane kömür var diye bakalım.
Evet evet.
Aynen, kömürleri alsın herkes.
Ya.
Niye bakıyorsun birbirlerine ya?
Benim kırk yedi kömürüm var.
Vurma işte. kırk yedi mi?
Oha.
Tamam, ay ay ay. kırk yedi kömür var. Ayşe kendi, Ayşe kendi kömürlerini karşı.
Mer bak. Arkadaşlar ilk kömürden başlıyoruz. Meryem ablamın altmış dört tane kömürü, altmış dört artı üç kömür. Yani altmış yedi tane. altmış dört artı on sekiz kömür.
Yapı.
elli bir kömür. Ve kırk yedi kömür. Bu kömürün birincisi Berabim oldu. Hiç beklenmeyecek.
Hey, benim. Herkes kendi sandığının arkasında alırsın hadi.
Şimdi re-, şimdi, şimdi demir, tamam mı?
Ben kendi
Demire bakıyoruz. Meryem ablamınkine bakıyorum. kırk sekiz demir. on üç demir.
Ben gelsene nereye gittin?
Ayşe'nin otuz üç demir. Benim on dört. Bunun da galibi evet kırk sekiz demirle Meryem ablam kazandı.
Vermeyelim mi? Yes.
Şimdiki ise redstone, tamam mı? Ben sıfırım ya, bir bir mi berabimle. Meryem ablamın sıfır redstone'u var. Meryem ablam kaybetti.
Berabimin elli reston, Ayşe'nin otuz altı ve benim altmış bir restonumda birinciyim.
Oo, sende kaç yok var?
Şimdi arkadaşlar altın, benim sıfır altınım var. Ayşe'nin de sıfır altın. Berabimin on bir altın.
Bak.
Ve Meryem ablamın da sekiz altın. Berabi sen kazandın bunu da. Altını da sen kazandın.
Ne?
Şu an Berabim iki, ben birim, Ayşe sıfır.
Hayır, sana senin mi?
Şey Meryem ablam da bir, tamam mı? Şimdiki ise elmas, tamam mı?
Tamam.
Elmasa bakalım. Elmasın beş tane. sıfır, sıfır, sıfır.
Ne yapayım abi?
Hayır, iki tane, tamam. O ben birinciyim burada. Arkadaşlar üçümüz de eşit olduk.
İnternet
Meryem ablam, Bera abim ve ben. Ayşe sıfır puanla. Arkadaşlar şimdi, şimdi arkadaşlar Diamond'ı bulan kazanacak arkadaşlar. Öyle bir şey yapıyoruz. Hadi başlayın. Süresi yok. Diamond'ı ilk bulan.
Ayşe Ayşe.
Minecraft arkadaşlar elmas buldum. Yemin ederim buldum arkadaşlar. Hiçbir hile yapmadım. Vallahi billahi arkadaşlar buldum. Ben kazandım yarış. Sen nereden geldin? Bütün sevincimi bozdun.
Meryem de orada bulmuş ya herhalde.
Ekolojikçim altmış dört yüksek bir yerden düştü.
Meryem de Minecraft'ta bulmuş galiba.
Bunların spawnları da buradaymış.
Tamam gösterme. Tamam. Yusuf. Yusuf hepimiz ölüyor ya sonuçta gö gösterme diamond'ını.
Evet. Gidiyor, ölüyoruz, tamam mı? Şimdi herkes ölüyor.
Sen sandıklarını kendi eşyalarını koysun gene buldu.
Of ya.
Hayır. Herkes sandıklarını bulduğu şeyleri koysun yerine.
Arkadaşlar
Ben
E benim, benim ellerim benim benim
yarışmanın kazananı burada. Kral burada arkadaşlar. Buraya da ne yazmışlar ya?
E kapat.
Ben kazandım yarışmayı.
Ama çok fazla madenimiz var.
Un.
Yarın çok fazla madenimiz oldu.
Evet, çok güzel.
Ben koydum.
Baksanıza yani ne kadar çok. yedi diamond var burada. Toplam dokuz diamond'ımız var.
Sonraki zaman konuşacak miyiz?
Arkadaşlar böyle sor geç Survivor'da yapsaydık arkadaşlar. Yani çok güzel olurdu. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.